Peru'da bir sokak kamerasına yansıyan görüntüler de onlardan biriydi. Merkezde görevli polislerin dikkatini her gece hemen hemen aynı saatte sokak lambasının altında oturan bir çocuk çekti. İlk etapta bunun şüpheli bir durum olduğunu düşünen polisler çocuğun ne yaptığını anlamak için bir süre onu yakından gözlemledi. Sürekli bir şeyler okuyarak deftere notlar aldığını gördü. Ertesi gün mahallede birkaç kişiyle konuşan ekipler işin iç yüzünü öğrenmişti. 12 yaşındaki Victor Martin Angulo adlı çocuğun ailesi çok fakirdi. Gündüzleri okula giden, öğleden sonra biraz para kazanarak annesine destek olmak için çobanlık yapan Victor, akşam olduğunda da derslerine çalışıyordu. Ancak ailesi elektrik faturalarını ödeyemeyecek kadar zor durumdaydı. Bir süre evde mum ışığında ders çalışsa da uzun süren ödevler çok sayıda mum tüketmesine sebep oluyordu. Victor bunun üzerine kendince bir çözüm buldu. Dışarı çıkıp evine en yakın sokak lambasının altında ödevlerini yapmaya başladı. Kaldırımda çalışmak zor olsa da burası daha aydınlıktı ve mum bitecek diye bir endişe duyması gerekmiyordu. Polis teşkilatı bu azimli çocuğun hikayesini görüntüler eşliğinde Facebook üzerinden paylaştı. Kısa sürede milyonlarca insanın izlediği görüntüler herkesi derinden etkilemişti. İlk olarak belediye başkanı mahalleye gelerek çocuğa destek sözü verdi. Ailenin elektrik faturalarını da belediyenin ödeyeceğini söyledi. Bu durum Victor ve annesini çok mutlu etmişti. Ancak asıl büyük sürpriz birkaç gün sonra yaşandı. Ünü Peru'nun dışına çıkan ve birçok ülkede görüntüleri paylaşılan Victor'u sokakta ders çalışırken izleyen Bahreynli genç iş adamı Yusuf Ahmet Mübarek onu ziyaret etmeye karar verdi. Mübarek mahalleye geldiğinde gördüğü tablo beklediğinden bile kötüydü. Angulo'nun ve ailesinin yaşadığı zor durumun yanı sıra tüm çevrenin de yardıma muhtaç olması 31 yaşındaki iş adamını çok etkiledi. Victor ve ailesine bir ev bağışlayan Bahreynli milyoner, Victor'un annesinin istikrarlı bir şekilde çalışıp para kazanabilmesi için bir de iş kurdu. Mahalledeki okula da maddi yardım sözü verdi. Mübarek ayrıca birkaç ay sonra Victor'un yeni evini ve finanse edeceği semt okulunun durumunu görmek için mahalleye geri döneceğine de söz verdi. Yaşadıklarının bir rüyadan farksız olduğunu söyleyen Victor ise artık her zamankinden daha çok çalışacağını ve üniversiteyi bitirip iyi bir gelecek kurmak için elinden geleni yapacağını söyledi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videolarımızdan haberdar olmak için sayfamızı takip edebilirsiniz.